Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bluz yakasını pervaz kesip nasıl temizlenir onu paylaşacağız arkadaşlar. Bluzumun kesimini de paylaşmıştım ama telefonumun azizliğine uğradım. O yüzden şimdi pervaz nasıl kesilir, pervazda nasıl yaka temizlenir onu paylaşacağız. Şimdi öncelikle bluzumuz V yaka. Böyle ikiye katlıyoruz ön ortasından arkadaşlar. Bu şekilde katlıyoruz. Kumaşımızı da böyle ikiye katlıyoruz. Kumaş katı yapıyoruz. Kumaş katına kaygan bir kumaş. Öncelikle iğneleyelim olmazsa. Birazcık iğne takalım birkaç tane. Evet arkadaşlar, kaymaması için şöyle birkaç iğne takıyoruz. Tam ortamızı belirliyoruz ve bunu böyle bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kumaş katını kumaş katına yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Ve buradan yakamızı çiziyoruz. Yaka oyuntumuzu çizdik. Şimdi omzumuzu çiziyoruz. Evet, şimdi bluzumuzu kaldırıyoruz. Şimdi bunun üzerinden kaç santim yapmak istiyorsak, ben 5 santim yapmak istiyorum. 5 santimden işaret alıyorum. Şöyle işaretimiz tamamdır arkadaşlar. Şuradan da ölçüyorum 5 santim. Şöyle. Şimdi bunu keseceğiz. Şöyle bir iki iğne takalım. Kaymasın. Evet arkadaşlar. Ön pervazımızı kesiyorum.
Omzumuzu da kesiyoruz. Evet. Ön pervazımız kesildi arkadaşlar. Şimdi bunu bedenimize alıyoruz. İğnelerimizi çıkaralım. Bedenimizin düz yüzünü açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pervazımızın da düz yüzünü, iki düz yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyoruz ve iğneliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iğne takıyorum. Tam ortasını ortasına getirerek iğneliyorum arkadaşlar. Evet, bunu iğneledik. Bu dikmeye hazır. Şimdi arka ensemizi keseceğiz. Sonra hep birlikte nasıl dikildiğine bakacağız arkadaşlar. Evet. Önümüz hazır. Ön pervazımız. Evet, önümüzü kaldırıyoruz. Ve arka ense pervazımız içinde arka bedenimizi alıyoruz. Şöyle omuzlardan katlıyoruz. Ve önde olduğu gibi, ön pervazda olduğu gibi şuradan bir iğne tutturalım. Ön pervazda olduğu gibi kumaş katını kumaş katına seriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet.
Evet arkadaşlar. Ve yakamızı çiziyoruz. Ensemizin şekline göre yakamızı çizdik. Omzumuzu da çiziyoruz. Bedenimizi kaldırıyoruz ve 5 santimden işaretliyoruz. Bu paylarımızın ön pervazla eşit olması gerekiyor. Çünkü dikilirken sıkıntı çıkmaması için. Evet arkadaşlar, şu şekilde tamamlıyoruz. Arka pervazımızı da kesiyoruz. Evet. Arka pervazımız da hazır. Önde olduğu gibi bunu da iğneliyoruz arkadaşlar. Rahat ve kolay dikilsin diye. Ben iğneleyip makineye geçiyorum. Makinede hep birlikte dikiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yakamızı dikiyoruz. Gördüğünüz gibi iğneledik. İğnelediğimiz yerden düz makinamızı geçiyoruz. İğnelerimizi alıyoruz dikerken. Evet arkadaşlar. Evet, arkamızı diktik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Rahat dönmesi için de birkaç tane böyle çıt atıyoruz bazı yerlerine. Dönerken. Evet, çıtlarımızı da attık. Ve şimdi <coughs> şu şekilde buraya bir çima dikişi atıyoruz.
Rahat dönmesi için ense pervazımıza bir çima dikişi atıyoruz arkadaşlar. İpliğimizi bir çekelim. Rahat gelsin. Evet. Şu şekilde makinamızı çalıştırıyoruz ve çima dikişimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çima dikişimizi de bitirdik. Arka pervazımız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ön pervazımıza geçiyoruz. Ön pervazımızı da hazırladık, iğneledik ve buradan dikmeye başlıyoruz. Sıkı dikişimizi atalım. Şu ortamızı tam tutuyoruz. Kaydırmadan. İğnelerimizi de çıkararak dikiyoruz arkadaşlar. Tam ortaya geldiğimizde de dönüyoruz. Şöyle bir tutup bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön pervazımızı da diktik. Ön pervazımızın da çimasını atıyoruz.
Bedenimizdeki payı yakaya doğru yatırıyoruz ve çimamızı atmaya başlıyoruz. İnce dibinden dikiyoruz arkadaşlar. Ah, sanayi makinamız olsaydı çok daha rahat dikerdik. Alışkanlıklar unutulmuyor arkadaşlar. Evet. Ön pervazımız da tamam. Şu şekilde bakalım. Şöyle makinamızı çekelim ve bakalım pervazımıza. Evet arkadaşlar, çok güzel, harika bir pervaz oldu. Omuzlarımızı birleştirelim, ütüleyelim ve yakamızın duruşuna bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arka omzumuzu alta alıyoruz. Ön omzumuzu üste alıyoruz. Şu şekilde. Pervazlı omuz nasıl dikilir? Hep birlikte öğreniyoruz. Şimdi bu arka omzumuz alttaki, üstteki de ön omzumuz. Buradan omuzlarımızı birleştiriyoruz şu şekilde. Makinenin altına veriyoruz. Ben bir tutturayım. Evet. Şimdi bu ön omzumuzu buradan katlıyoruz. Pervazımızı içe doğru alıyoruz. Arka omzumuza şu şekilde getiriyoruz. Arka pervazımızı da bunun üzerine alıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde dikiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet, omzumuz dikildi. Çeviriyoruz, bakıyoruz arkadaşlar ve omzumuzun dikilmiş hali bu şekilde. Tertemiz. Şimdi diğer omzumuzu dikmek için de tekrar alıyoruz arkaya alta, önümüzü üste, bu şekilde derimizi temizliyoruz. Ön pervazımızı şu şekilde katlı tutuyoruz ve böyle alıp yerleştiriyoruz. Omuzlarımızı dördünü birden tutuyoruz. Evet arkadaşlar. Şu şekilde omuzları tutuyoruz. Pervazları da tutuyoruz. Dikmeye başlıyoruz. Evet. Şimdi bakalım yakamız nasıl oldu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakamız bu şekilde oldu. Evet. Yakamızın şekli bu. Yakamızı ütülüyoruz. Daha sonra da buralardan üzerinden bir dikiş geçiyoruz. Dikişimizi de geçelim. Daha sonra ütüleyelim. Önce omuzlarımızı bir overlock çekelim. Daha sonra. Evet arkadaşlar, omuzlarımızın overlock'unu da çektik, geldik. Şimdi pervazlarımızın düz dikişlerini yapıyoruz. Başlıyoruz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tutuyoruz. Ortaya geldiğinde dönüyoruz ve dikmeye devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde şöyle tutuyoruz ve dikmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu işimiz de bitti. Ben bluzumu tamamlıyorum, ütülüyorum, tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da bluzumuzun bitmiş hali. Gördüğünüz gibi yakamız çok şık, çok güzel oldu. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, tertemiz, çok şık. Bura tersi, burası da düzü. Gördüğünüz gibi yakamızın temizlenmiş hali böyle oldu. Sonradan dikiş yapmaktan vazgeçtim burada çirkin duracağı için. Telayla yapıştırdım arkadaşlar içeriden. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir yaka oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.